Bugün Ramazan'ın yirmi üçüncü günü. Bugünün konusu dostluk. Bugünün sloganı: Hadi bir saat beraber iman edelim. Bugünün kazanımları. Değerli kardeşler, bugünün Ramazan ayı kazanımları şunlar olmalıdır. bir. İyi dost, kar ve kazanç yoludur. Allah Celle Celaluhu şöyle buyurmuştur. Asra yemin ederim ki insan gerçekten ziyandadır. Bundan ancak iman edip iyi ameller işleyenler, birbirlerine hakkı ve sabrı tavsiye edenler müstesnadır. Asr Suresi. iki. Güzel dost için bir araya gelmek imanın tadını bulmaktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bir kimsede şu üç haslet tam olarak bulunursa imanın tadını duyar. Allah ve Resulünü başkalarından daha çok sevmek, sevdiği kimseyi sırf Allah için sevmek ve küfürden kurtulduktan sonra tekrar küfre sapmayı ateşe atılmış gibi görmek. Sadaka Resulullah. üç. İyi dostlarla buluşmak Allah'ın gölgesinde olmaktır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur değerli kardeşler. Allah kıyamet gününde şöyle der. Benim için birbirini sevenler nerededir? Gölgemden başka gölge bulunmayan bir günde onları gölgemde gölgelendireceğim. dört. Güzel dost ortamı şeytanı kovmak demektir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sürüden ayrılanı kurt kapar. beş. Faydalı dostluktan istifade etmek ahirette mutluluktur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda şöyle buyurmuştur. Mecliste birlikte oturduğun iyi arkadaşla kötü arkadaşın benzeri, güzel koku satanla demirci gibidir. Misk satan adam ya sana güzel kokusundan bir miktar verir veya sen kendin satın alırsın. Bunlardan ikisi de olmasa güzel koku koklamış olursun. Körük çeken demircinin yanında bulunmakla ya bir kıvılcım sıçraması ile elbiseni yakarsın ya da körüğün çıkardığı fena kokudan rahatsız olursun. Kur'an-ı Nur. Allah Celle Celaluhu şöyle buyurmuştur değerli kardeşler. Sabah akşam Rablerine onun rızasını dileyerek dua edenlerle birlikte candan sebat et. Dünya hayatının süsünü isteyerek gözlerini onlardan çevirme. Kalbini bizi anmaktan gafil kıldığımız kötü arzularına uymuş ve işi gücü aşırılık olan kimseye boyun eğme. Kehf suresi yirmi sekizinci ayet-i kerime. Sa'd bin Ebu Vakkas radıyallahu anh der ki, bu ayet benim de içinde bulunduğum altı kişi hakkında indi. Bu kişiler İbn Mesud, Süheyb, Ammar, Mikdat ve Bilal'dir. Kureyş'in ileri gelenleri bu sıradan insanlarla aynı ortamda bulunmak istemiyoruz. Onları yanından kov dediler. Bunun üzerine işte bu ayet indi.
İbn Abbas da şöyle diyor değerli kardeşler. İleri gelen bazı kişiler Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme biz senin arkanda namaz kıldığımızda yanında bulunan bu gariban takımını bizim safın arkasına gönder. Orada namaz kılsınlar dediler. Yani buradaki kovma aynı meclisten kovma değil, arka safa gönderme anlamındadır. Bu ayette istifade edilecek hususlar şunlardır değerli kardeşler. İyi insanların dışındaki insanlarla dost olmakta fayda yoktur. iki. Çürük meyve zarar vericidir. üç. Faydalı ve salih dostluklarda mevki, makam ve mal konuları konuşulmaz. Bilakis güzel dostlukta din ve takva konuşulur. dört. Bir kimse bir kavmi severse onlarla beraber haşredilir. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bir kimse bir kavmi severse onlarla beraber haşrolunur. Önderimiz Resulullah'tır. Peygamber Efendimiz'den inciler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ey Muaz! Ben seni gerçekten seviyorum. Her farz namazın arkasında şu duayı okumayı ihmal etme. Allah'ım seni zikretmekte, sana şükretmekte ve sana ibadet etmekte bana yardım et. Değerli kardeşler, bu hadisten istifade edilecek hususlar şunlardır. bir. Severken Allah için sevmek ve yine onun için irşat ve nasihatte bulunmanın gerekliliği. iki. Tüm işlerin güzel olması için Allah Celle Celaluhu'dan yardım istemek gereklidir. Bir kimsenin vesile olmadan hedefe ulaşması mümkün değildir. Bu nedenle Allah Celle Celaluhu ibadet ve tevekkülü emretmiştir. Tevekkül, yardım istemek demektir. Bu nedenle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem faydalı işlere sarılıp Allah Celle Celaluhu'dan yardım istememizi emretmiş, hatta ezanlarda bile hayye alel felah nidasını duyduğumuzda la havle ve la kuvvete illa billah dememizi tavsiye etmiştir. Yine evden çıktığımızda Bismillah, tevekkeltu alallah, la havle ve la kuvvete illa billah dememiz de Allah Celle Celaluhu'dan yardım isteme içerikli dualardır. üç. Güzel ibadet etmek sadece şekil olarak ibadet etmek demek değildir değerli kardeşler. İbadetin güzel olması için ihlas ve Allah Celle Celaluhu'nun emirlerine tabi olmak şarttır. dört. Sözden sonra amel de gereklidir. Kişi dua ettikten sonra hemen salih amellere yönelmelidir ki Rabbini razı etsin. Salihlerin sözlerinden inciler. Alkame Ataridi ölüm döşeğindeyken oğluna şu nasihatlerde bulunmuştur.
Evladım, dosta ihtiyacın olduğunda hizmet ettiğinde seni koruyan, dostluk ettiğinde seni süsleyen, oturup kalktığında sana faydası olacak kişilerle dostluk et. Yardım elini uzattığında senin uzattığın elden daha faydalı olan ellerle oturup kalk. İyiliği gördüğünde kıymetini bilen, kötülüğü gördüğünde onu örten, bir şeyi istediğinde sana veren, sustuğunda halini merak eden, musibet geldiğinde yanında olan, konuştuğunda bunu doğrulayan, bir işe giriştiğinde seni o işin başına geçiren, tartıştığında seni haklı bulan kişilerle muhabbet et. Yine Yahya bin Muaz bin Rabi diyor ki değerli kardeşler, dünyanın hiçbir şeyi bir saatlik üzüntüye bile değmez. Dünyada kalacak süren belliyken, kardeşlerinden ayrılacakken, nasibin de bu kadar azken üzülecek ne var ki? Nefsin şehevi arzularından aldığı zevk, bir dostun sevgisi kadar lezzetli değildir. Kim salih bir dostun sevgisini kaçırdıysa, bu kişinin kaybı ölümün hak olması kadar açıktır. Hazreti Ali şöyle diyor değerli kardeşler. Takva sahibi ve alimle dost ol ki fayda bulasın. Hayır ehlinin dostluğu tercih edilir. Sakın fesat insanlarla dostluk etmeyesin. Onların dostluğu tecrübeyle zarar vericidir. İbretlik kıssalar. Huzeyfetül Adevi şöyle anlatıyor değerli kardeşler. Yermük Savaşı'nda elimde biraz su olduğu halde yaralı amcamın oğlunu bulabilirim ümidiyle savaş alanını dolaşmaya başladım. Sonunda amcamın oğlunu buldum. Kendisine su isteyip istemediğini sordum. Ondan olumlu cevap alınca suyu ona içirmek üzere ağzına yaklaştırdım. Tam içireceğim sırada bir ses "Yanıyorum, yanıyorum, su, su" diye ah edip inlemez mi? Amcamın oğlu suyu ona götürmemi işaret etti. Gittim baktım ki o inleyen As'ın oğlu Hişam'dı. Suyu tam ona içireceğim sırada az öteden aynı şekilde bir inleme sesi geldi. Hişam suyu ona götürmemi işaretledi. Fakat ben suyu o adama götürene kadar adam ruhunu teslim etti. Hişam'a döndüm, geldiğimde onun da öldüğünü gördüm. Oradan koştum, amcamın oğluna geldim fakat maalesef o da ölmüştü. Kısaca oradan oraya taşıdığım su elimde kaldı. İşte onlar kardeşlerini kendilerine tercih etmişlerdi. Allah hepsine rahmet etsin. Ramazan'da dostluk ve arkadaşlık. Ramazan ayı kötü arkadaşları terk edip salih bir arkadaş edinmek için büyük bir fırsattır değerli kardeşler. Nasıl olmasın ki? Bu ayda şeytanlar zincire vurulmuş, cennet kapıları açılıp cehennem kapıları kapanmıştır. Bu ayda salih insanlar mescitlere kapanmış, hatim programlarına yoğunlaşmışlardır. İşte sen bu kişilerle diyalog kurup dostluk etmelisin.
Salih arkadaş konusunda şu tavsiyelere uymamız gerekiyor değerli kardeşler. Kur'an'ı bu insanlardan öğrenmeliyiz. Yine bu ayda teravih namazına onlarla gidip teheccüdü de onlarla kılmalıyız. İftarda yine salih kişilerle buluşmalıyız değerli kardeşler. Ramazan ayında salih insanlar güzel ve hayırlı işler yapmak için insana cesaret verir. Yine salih arkadaş seni insi ve cinni şeytanlardan korur değerli kardeşler. Salih arkadaşın yokluğu. Salih arkadaşlık yok oldu değerli kardeşler. Temiz fıtrat kayboldu. Doğru insan da yoldan çıktı. Tek el ile alkış çalınmaz. Çünkü cemaat cesareti arttırır değerli kardeşler. Salih arkadaşın olmayışı gençlerin yoldan çıkmasına sebep olur. Çünkü bir binayı yıkmak o binayı yapmaktan bin kat daha kolaydır. Kişinin ayağının kaymasının en önemli sebebi kötü arkadaştır. Faydasız sohbetler, zamanı boşa geçirmek kişiye yarar sağlamayan işlerdendir değerli kardeşler. Salih arkadaşın olmayışı kişiyi cennete ve salih amele değil, değersiz işlere, şehevi arzularda yarışmaya götürür. Kötü arkadaş cennet merdivenlerini çıkmaya değil, cehennem çukurlarına yuvarlanmaya sevk eder. Kötü arkadaşlıkta bencillik ve menfaat, Allah için birbirini sevip iyilik ve takva konusunda yardımlaşmaya galip gelir. Yeter konuştuğumuz, artık çalışalım. Bugünden sonra kendimize şu sözleri vermeliyiz değerli kardeşler. bir. Bir kişiyle dostluk etmeden önce onu tartacağım. Aklı selim, itikat düzgünlüğü ve güzel ahlak da kriterlerim olacak. iki. Arkadaşın sıkıntısı gitsin, dertleri hafiflesin diye maddi manevi yardımda bulunacağım. Hatta bu konuda onu kendime tercih edeceğim. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur değerli kardeşler. Sizden biri kendisi için istediği bir şeyi kardeşi için istemedikçe hakkıyla iman etmiş sayılmaz. üç. Arkadaşıma onu Allah için sevdiğimi söyleyeceğim. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kişi Müslüman kardeşini severse onu sevdiğini kendisine bildirsin. dört. Sevgide ifrat ve tefritten uzak kalacağım. Övdüğümde mutedil davranacağım. Hazreti Ömer radıyallahu anh şöyle buyurmuştur. Sevgide aşırı gitme. Buğz ettiğinden de ihmal edecek noktaya vardırma. Şimdi dua zamanı. Allah'ım bize salih arkadaşlardan faydalanmayı nasip et. Ya Rabbi, bizim kardeşlerimiz var ki onları senin rızan için seviyoruz. Allah'ım bizimle tüm bu kardeşlerimizi Firdevs cennetinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında bir araya getir.
Ya Rabbi, günahlarımızdan dolayı bu salih arkadaşların sohbetinden bizi mahrum etme. Unuttuğumuzda bize seni hatırlatan, hatırladığımızda da bize yardımcı olan salih arkadaşlar bulmayı bize kolaylaştır. Ya Rabbi, kötü gün ve geceden, kötü zamandan, kötü arkadaştan, kötü komşudan ve ahiretteki kötü mekanlardan sen bizi muhafaza eyle. Amin. Allah dualarımızı kabul etsin değerli kardeşler. Bugün Ramazan'ın yirmi üçüncü günüydü. Bugünün konusu dostluktu ve bugünün sloganı da hadi bir saat beraber iman edelim. Allah dostluklarımızı, salih arkadaşlıklarımızı arttırsın. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar.